Değerli arkadaşlar merhabalar. Öncelik Yayınları En Basit Fen konu anlatım videoları ile tekrar karşınızdayız. En son videomuzda sizlerle asitleri ve bazları görmüştük. Özelliklerini, nasıl ayırt ettiğimizi, günlük yaşamdaki etkilerini ve asit yağmurlarını işlemiştik. Şimdi bu videomuzda da ısı ve sıcaklığı, öz ısıyı öğreneceğiz. Kitabımızın üzerine yine notlar alalım, unutmayalım. Önce ısı ve sıcaklık arasındaki farkları bir hatırlayalım. Isı ne demekti? Isı bir enerjiydi. Sıcaklık bir enerji değildi. Neydi? Maddenin sahip olduğu ısının göstergesiydi, unutmayın. Isı kalorimetre kabı ile ölçülür. Isıyı direkt ölçemiyoruz tabii. Neyi ölçüyoruz? Isının değişimini. Ne kadar ısı artmış, ne kadar azalmış. Ama ne ile ölçtüğümüz önemli? Kalorimetre kabı. Sıcaklık ise termometre ile ölçülüyor. Isı bir enerji, o yüzden birimi joule ya da kalori. Sıcaklığın birimi ise Celsius, derece Celsius'tur. Isı alan bir maddenin her zaman sıcaklığı yükselmeyebilir. Neden? Çünkü hal değiştiriyor olabilir mesela. Birazdan geleceğiz ona da. Ama bir maddenin sıcaklığı artıyorsa mutlaka madde ne yapıyordur? Isı alıyordur. Bir de kaynama ve buharlaşma vardı. Kaynama belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Örneğin su 100 derecede kaynar. Bakın sıcaklık bellidir. Ama buharlaşma her sıcaklıkta olur. Nasıl olur hocam her sıcaklıkta buharlaşma? Mesela örnek verecek olursak duş aldık, saçımız ıslak çıktık. Bir 15-20 dakika, yarım saat sonra saçımız ne olur? Kurur. Saçımız kaynadı mı? Hayır. Ama saçımızdaki su buharlaştı. 100 dereceye ulaşmadan buharlaştı. Bakın her sıcaklıkta demek ki buharlaşma oluyor. Veya annemiz çamaşırları yıkadı, balkona serdi. Bir süre sonra çamaşırlar kurur. Bu ne demek? Çamaşırların üzerindeki su buharlaşmış demektir. Sıvının her yerinde gerçekleşir kaynama. Buharlaşma sadece sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Kaynama süresince sıcaklık sabittir, unutmayın. Kaynama süresince sıcaklık sabittir. Sıcaklık arttıkça buharlaşma da dolayısıyla artar. Yazın daha çok buharlaşma olur mesela. Kışın çamaşırlarımız daha geç kurur. Bir de <clears throat> maddenin hal değişimleri vardı. Bunu da hatırlayalım. Katıdan sıvıya erime, sıvıdan gaza buharlaşma. Sıvıdan katıya donma, gazdan sıvıya yoğuşmaydı. Katıdan sıvı olmadan direkt gaza geçiyorsak süblimleşme, gazdan sıvı olmadan direkt katıya geçiyorsak kırağılaşma olarak isimlendiriyorduk. Maddeler bu hal değişimleri sırasında bazen ısı alıp bazen ısı veriyorlardı. Hangilerinde ısı alıyorlardı? Erime, buharlaşma, süblimleşme. Bakın bu tarafa doğru ısı alıyorlar. Madde mesela erimesi için, buzun su olması için ısı alması lazım dışarıdan. Bir de ısı verenler var. Suyun buz olması için ne olması lazım? Dışarı ısı vermesi lazım. O zaman donma, yoğuşma, kırağılaşma da Isı verilmesi gereken hal değişimlerinden. Şimdi gelelim bu konunun can alıcı noktasına. Öz ısı. Ne demek öz ısı? Bakın bu tanım aklımızda yer etsin. Bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 derece arttırmak için gerekli olan ısı miktarı. Bir maddem var. Mesela suyum var. 1 gram suyum var. Bunun sıcaklığını 30'dan 31'e çıkaracağım. Veya 35'ten 36'ya çıkaracağım. Veya 80'den 81'e çıkaracağım. İşte bunun için gerekli olan ısı miktarına öz ısı diyorum. Aynı şekilde 1 derece azaltmak için de o maddeden ne kadar ısı almam gerekir? Az önce verdiğim kadar. Bu ne demek? Maddenin sıcaklığını 1 derece değiştirmek için gerekli olan ısı miktarı. O ısı miktarını ya vereceğim ya da alacağım. Unutmayın. Öz ısı küçük c sembolü ile gösteriliyor. Küçük c öz ısı demek. Birimi joule bölü gram santigrat derece ya da kalori bölü gram santigrat derece. Ve öz ısı kesinlikle bir ayırt edici özelliktir. Maddenin ayırt edici özelliklerinden birisidir. Yani her maddenin öz ısısı farklıdır. Burada önemli olan nokta, bakın. Öz ısısı yüksek olan madde geç ısınır, geç soğur. Öz ısısı düşük olan madde çabuk ısınır, çabuk soğur. Mesela bir maddenin öz ısısı 1000 joule bölü gram santigrat derece olsun. Diğer maddenin öz ısısı da 250 joule bölü gram santigrat derece olsun. Benim bu maddenin sıcaklığını 1 derece arttırmam için buna 1000 joule enerji vermem lazım. 1000 joule ısı vermem lazım. Ben buna 1000 joule verdiğimde sıcaklığı 1 derece arttı. Buna 1000 joule verdiğimde, bakın bu 250'de 1 artıyordu zaten, 4 derece arttı. Ne demek bu? Öz ısısı yüksek olan madde geç ısınıp geç soğudu. Öz ısısı düşük olan madde çabuk ısınıp çabuk soğudu. Bunu nasıl aklımıza tutacağız hocam? Bu dedemiz, amcamız öz ısısı yüksek olan madde. Çünkü yaşı büyük. Buradaki kardeşimiz de öz ısısı küçük olan madde. Çünkü yaşı küçük. Bu bakın merdivenleri hızla çıkıp hızla inebilir. Neden? Çünkü yaşı küçük, öz ısısı küçük. Ama amcamız yavaş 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 çıkacak yukarıya. Aşağıya da yavaş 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 düşmeden inecek. Neden? Çünkü öz ısısı büyük. Unutmayın bu ilişkilendirmeyi, şifreyi unutmayın. Şimdi geldik hal değişim ısılarına. 4 tane hal değişim ısımız var. Erime ısısı, donma ısısı, buharlaşma ısısı, yoğuşma ısısı. Erime ısısını LE, donma ısısını LD, buharlaşmayı LB, yoğuşmayı da LY ile gösteriyorum. Bakın hep baş harfleri şurada yanlarda küçük baş harfleri var. Ne demek peki hocam?
Erime ısısına bakıyoruz. Erime sıcaklığındaki 1 gram saf katı maddenin tamamının erimesi için gereken ısı miktarı. Ne dedin hocam sen? Bak. Su mesela. Buz daha doğrusu, çünkü katı halde. Erime sıcaklığında yani 0 santigrat derecede. Ve 1 gram buzum var. Bu 1 gram buzu tamamen sıvı hale dönüştürebilmek için ne kadar ısı vermem gerekiyor? İşte bu o buzun erime ısısıdır. Unutmayın. Aynı şekilde donma sıcaklığındaki 1 gram saf sıvı maddenin tamamının donması için o sıvıdan almam gereken ısı da onun donma ısısıdır. Kaynama sıcaklığında 1 gram saf sıvının tamamen buharlaşması için gerekli ısıya buharlaşma ısısı, yoğuşma sıcaklığındaki 1 gram saf gaz maddenin tamamen sıvı hale geçmesi için gerekli ısıya da yoğuşma ısısı diyorum. Ve bunların hepsinin birimi kalori bölü gram ya da joule bölü gramdır. Unutmayın. Şu hal değişim ısılarını bir sonraki videomuzda daha da iyi anlayacağız. Çünkü grafiklere gireceğiz. Bunları grafiklerin üstünde de anlatacağım size. Daha iyi aklımızda oturacaktır. Bu konumuz da bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.